Selam merhabalar. Bugün Taşova Boraboy ve Taşova Devlet Avlağı bölgesinde bir domuz avı icra edeceğiz. Yine Taşova'dan, Esençay'dan ve Erbaa'dan avcı ekiplerimiz geldiler. İnşallah güzel bir av olursa bugün amacımız sadece güzel bir çekim yapmak. Atmakla ilgili çok böyle bir planımız yok. Amaç çok güzel bir görüntü almak için birkaç ayrı noktadan çekim yapmaya çalışacağız. Nasip tüm avcı dostlarımıza rast gelsin. Evet, Okan Bey de buradalar.
Tek göndereceğim.
İlahi güçler olan Ömer Usta, bak sakın bana Allah işini rast gelsin deme. De ki dost seni domuz kessin de seni de.
İnşallah görmezsin.
Heh, tamam bir öyle de bugün 20-25 tane bırak ya.
Allah Allah.
Savaş abi, burasının geçit yeri burası mı?
Kesin burası.
Domuzlar. Heh.
Koyunlar da geçmiş ama domuz izleri de var.
Evet.
Büyük bir ihtimal buradan gelecek. Şurayı güzel kesmek lazım.
Buradan gelecek, şuradan.
Aynen. Yukarı tırmanacak.
Şuna yukarı çıkacaklar.
Hı.
Orayı keselim o zaman. Başlayalım.
Şurayı kesmek lazım. Güzel bir
Hemen kesek abi.
Güzel görüntü almak lazım buradan.
Hadi inşallah. Şimdi köpeklerimiz şu karşıdaki mısır tarlasından domuzu kaldırdılar ama ne tarafa çıkaracaklar bekliyoruz. Bu sefer görüntü alalım diye atıştan çok yüksek alandan çekelim istedik. Buradan şu karşıdaki ırmağın kıyısındaki arabaların oradan, diğer karşıdaki arabadan bu alan yaklaşık şöyle bir 3 kilometre kadar çepeçevre kesilmiş durumda. Güneş de tam bize cepheden doğdu ama bakalım nasip. Elini çek. Görebiliyor muyuz?
Nasıl?
Drone'la şu anda abimiz bir araştırma yapıyor.
Bak bak bak, kuş kuş ona gidiyor bak.
Gider ha. Atmaca falan hemen dalıyorlar.
Geçen indi, geçen gün şey saldırdı ya ona. Karga.
Karga da he.
Evet, saldırdı.
karga da yapabilir.
Şimdi ikinci bir durağa geldik. Her taraf mısır olduğu için hayvanları bir türlü hareket ettiremiyoruz. Dün vatandaş burada 40-50 tane gördüm diyor. Onun için geldik. Şu anda drone'la da bakıyoruz. Drone'umuz da şurada. Yani bir yürüse çekeceğiz. Amacımız daha vurmak falan değil, çekmek. Şimdi bir de drone'la arama yapacağız. Drone'umuzu kaldırıyoruz. Evet. Gidelim.
Daha hazır değil.
Şimdi gitmek için hazırlanıyor.
Şimdi şuradaki mısırlıkların üzerine gideceğiz. Evet, devam ediyoruz şimdi. Şu mısırlara doğru bakacak şimdi. Görüntü alabiliyor muyuz? Bir netleştirebilirsek gerçi. Evet, drone da şu şekilde. Evet. Evet başkanım.
At.
Helal olsun başkanım. Vallahi inciri parçaladın.
Vallahi parçaladı.
Başkan, demek ki boş olmuyor bu işler.
Evet, atmayla oluyor abi.
Değil mi? Eline sağlık.
Teşekkürler abi.
Atalım. Eline sağlık. Vallahi başkanım sen carcörlü macerlü demiyorsun, şap şap yapıştırıyorsun. Başkanım Dağlıoğlu F'de 20 ile 50 metre. Tek kurşun. Evet. Şimdi köpeğimiz yatak yapıyordu. Bir tane teklemeyi, iri bir teklemeyi kaldırmış. Sürekli de peşinde. Şuradan bize doğru geldiğini söylediler ama bize mi gelir? Şu ilerideki tarlanın öbür ucundan diğer arkadaşlara mı gider? Onu bilmiyoruz. Şu anda bekliyoruz. Bakalım nasıl olacak göreceğiz hep beraber.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi kızım, hadi kızım.
Aferin oğlum. Tut. Tut.
Hay yavrum hay. Kopar, kopar.
<laughs> Hadi oğlum.
Bacağını kopar.
Şimdi köpeğimiz domuzu çıkardı, bu tarafa doğru geliyor sesi. Yön değiştirmezse. Bak bu sefer yukarı döndü. Av mısırın altında şuradan gelebilir ha. Bizi bayağı yordu. Aşağıdan köpekleri yakalarken dağdan geçtiğini gördüm. Arkadaşlara haber verdim. Sonrasında arabayla yukarıdan önünü kestik. Derenin içine köpeğin biri getirdi. Yamaca yamaçtan yamaca attım bir tane Dodge DCX26 ile arka kalçasından vurduk. Derenin içerisine düştü. Tekrar kalkıp giderken de İlyas Usta attı ve tam kulağının dibinden vurdu. Şu anda ikinci domuzumuzu aldı. Hava çok aşırı sıcak. Ancak bu kadar oluyor. Buna da yapacak bir şey yok. Derenin içine inmek için ellerimiz falan parçalandı çekmek için.
Tüfeklerimizi yukarı bırakmak zorunda kaldık. Başarılı bir av oldu. Devamı bundan sonraki videolarda gelecek inşallah.
Başarılar.
Sağ ol abim. Kulağını çekerim demiştim domuza. Beni dinlemedi. Kulağını çektik. Bunu Dodge Arms 61 namlu şeritli namluyla attık ve vurduk yamaçtan yamaca.
Ortalama 80 metre vardı.
Vardı 80-85. Hatta onu tam ölçemediğim için sıkıntı yok. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Dur, atma ya.
Nereye arkaymış?
Öyle mi? Onu
Ta yanından yemiş.
Evet. Pozisyon al.
Gene kulağından tuttun birini yıktın yere hadi.
Ben öyleyim abi.
Yine baba
Kulağını çekerim dedim, kulağını, kulağını.
Yapma dedi, etme dedi. İlla kulağını çektirecek.
Yok abi. Çekerim kulağını.
<laughs> Hadi hayırlı.
Domuzların tayrak denilen patikası buradan geçmişler. Şimdi birini vurdum ben. Dereye yuvalandı, böyle çıkmışlar. Şimdi diğerleri için bakacağız. Abi bak şuna bir bak, daha geçisi gibi tırmanıyor İlyas Usta. Bir el salla la. İlyas Usta. Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
O olduğu yerden tam şu karşı yamaçtaki açıklık alanından geçerken yapıştırdım bir tane Dodge Arms DCX 26 12 kalibre 61 namlu şeritli. Oradan derenin içine yuvalandı. Yaklaşık ister 75'te ister 85 metre deyin o mesafeden orada attık, tek atışta yıkıldı dereye. Sonra kalkarken bir tane de İlyas Usta kulak dibi yaptı.
Nasıl söyleyeyim ya?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Oo, vurdu taş işte.
Sol üstüne gitti ya.
Taş değil abi. Sol üstte gitti.
Abi taşa çarptı ya, nasıl işte?
Sol üstüne.
Nerede? Bak şimdi.
Ha, dibinde.
Taşta değil mi?
Tekrar merhabalar. Taşova'daki avımızı şimdi bitirdik. Biraz önce bir tane en son av biterken çıktı. Dereden peşinden bayağı macera kovalamalar yaşadık. O domuza 75-80 metre arasında Dodge Arms DCX 2661 namlu şerit lamba. Bir atış yaptım. Kalçasının üstünden vurduk. Yuvarlandı dereye. Sonra arkadaşımız gereğini tamamladı. Biz işimizi yaptık. Bugünkü avımızı iki domuzla bitirdik. Taşova'dan saygılar, sevgiler.